Neden bir Afet Bakanlığı yok?
Afet Bakanlığı. Tabii, tabii.
Evet, neden bir Afet Bakanlığı yok? Yani bunları organize yapacak, daha programlı, daha planlı, denetimi olacak.
Peki.
Başta bir Afet Bakanlığı neden yok?
Tamam. Peki.
AFAD başımıza gelmiş en büyük afet. Hiçbir şeyi beceremiyor.
Afet Bakanlığı'nı da bundan sonra takip edelim.
Özel afet bölgesini tekrar etmek istiyorum bütün herkese. Yani herkes bu konuda kamuoyu oluşturmalı. Efendim kanunda yeri yok değil. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yeni bir, biliyorsunuz çoğunluk var, meclisten çıkarılacak bir kanunla. Burası özel bölge, özel il, özel afet bölgesi, özel hakları olan, özel teşvikleri, vergi muafiyetleri, hibeleri, lansmanları ve özel yatırımların olacağı bir kent olmak zorunda.
Peki. Peki.
Yoksa biz kalanlarımız da ölüme terk etmiş olurlar.
Suzan Hanım her zaman 7 ay geçti. Benim gördüğüm, biz dün burayı işte her tarafı gezdik. Antakya'nın 3'te 2'si yıkık durumda değil mi? Şu anda da öyle değil mi tablo?
Evet. En yüksek oranda yıkık olan bölgemiz Antakya bölgesi. Bu yıkılacak yerleri de hesaba katarsanız Antakya'nın %90'ında yaşam olmayacak. Yani büyük bir rakam. Ama genelleme yaptığınız zaman %30'u etkilenmiş gibi Hatay'ın geneline. Ama ilçe ilçe değerlendirdiğiniz zaman %90'ında hayat bulamayacağımız, %90'ının çok yakından etkilendiği, 3'te 2'sinin yıkılacak olduğu bir şehir, kentteyiz yani.
Şimdi sevgili izleyenlerim, bugün tabii bütün bu sorunları konuşmamız gerekiyor. Sorun gerçekten devasa. Geniş bir coğrafyada büyük bir deprem yaşadık. Dolayısıyla benim gözlemim o ki halkımız da dahil olmak üzere sivil toplum, medya ve siyaset sınıfı buradan ilgisini çekmiş. Benim gördüğüm ve kabul etmek zorunda kaldığım gerçeklik bu. Dolayısıyla bizim bugünden itibaren önde gelen görevimiz iktidarıyla, muhalefetiyle, sivil toplumuyla, basınıyla, iş dünyasıyla herkesi bu konuda seferberlik duygusuna sevk etmek. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim ve bir soru soracağım. Burada benim konuştuğum insanlardaki en ciddi sorunlardan bir tanesi belirsizlik. Biz ne zaman barınabileceğiz, ne zaman eve geçeceğiz gibi onları biraz detaylandıracağım. Ama en temel yaşamsal ihtiyaç su. Size soruyorum. Su sorunu nedir?
Doğru. Efendim bu deprem biliyorsunuz ki İsmail Bey yerin üstünde olmadı sadece. Depremin bir de yeraltı hareketleri var. Hatay'ın birçok yerinde su gözleri kayboldu. Kuyulardan artık su çıkmıyor. Ve bu arada kanalizasyon, su şebekeleri, terfi istasyonları onlar da yerle bir oldu.
Yani tamamı. Yeraltı suları yeryüzüne çıkıyor. Deniz suları seviyemiz düştüğü için sele sebebiyet veriyor. Bir sürü, bir sürü sorunla karşı karşıyayız. Bu sorunların çözümünü sadece belediyelerden bekliyor vatandaş. Bu imkansız İsmail Bey. Neden? Bu kadar yapıyı 15 yılda 20 yılda yapmış bu belediyeler. Kanalizasyonu, su şebekelerini, terfi istasyonlarını, arıtmaları vesaire vesaire, kaldırımları, yolları. Şimdi 15 ayda bir yıllık gelirle 15 yılda 30 yılda yaptıklarının aynısını düzeltmelerini bekliyorlar. Bu mümkün değil. Ya bu belediyelere 10 yıllık bir kereye mahsus bütçe gönderecekler. A belediyesi, B belediyesi fark etmiyor yani A partili, B partili. Ya da kendileri bu işi uzman ekiplerle, devlet eliyle yani iktidar bakanlıklar eliyle paralel bir şekilde yapacak.
Suzan Hanım, su, çeşmeden su akmıyor ve tankerlerle taşındığı zaman da kuyruklar oluşuyor suda.
Evet. Kesinlikle çok şöyle bir şey. Biliyorsunuz bu ortamı gördünüz. Hava kirliliğini, yeraltı kirliliğini, kanalizasyon karışımını, su karışımı, su şebekelerinin patlamışlığını. İnsanlar güvenemiyor da o çeşmeden akan suyu içmeye. En küçük suyun yani şunun bedeli 4,5 lira.
Hı hı.
4,5 liraya su alıp su ihtiyaçlarını giderecekler. Damacana satın almak zorundalar. 75-80 lira, en kötüsü 45 lira. Buna hiç can dayanacak gibi değil. Su probleminin bütün herkesin, AFAD'ın, Şehircilik Bakanlığı'nın, Devlet Su İşleri'nin, İller Bankası'nın ve belediyenin el ele, belediyelerin el ele verip bir an önce bu problemi çözmeleri lazım.
Suyor vatandaşlar.
Vatandaş geçinemiyorum diyor.
Geçinemiyorum diyor, değil mi?
Geçinemiyorum diyor ve çok komik bu emekliler mesela 7500 lira komedi ya. Kiralar 10 bin lira burada. 7-10 bin arasında. Kirayı ödedi.
Bir de bak ben onları yayına çağırdım. Size geldiler, bize geldiler ya. Çocuklarıyla ilgili dertleri var.
Kırtasiye malzemelerini alamıyorlar. Mesela neden kırtasiye malzemelerini bu deprem bölgesindeki öğrencilere devlet vermiyor? Neden ücretsiz vermiyor defteri, kitabı, kalemi? Neden vermiyor? Yani bu çocuklar ne yapacak?
Son bir şey daha soracağım. Bu kamulaştırılan bir zeytinlik alan diye bir tartışma var.
Dikmece.
Onu bir anlatır mısınız ya?
Şimdi şöyle, o Dikmece'nin 1415 konutluk yerini 15 Mayıs günü daha bu kanun çıkmadan adrese teslim ihaleye verdiler. Verdikleri ihale bu şeydeki Palandöken pistini yapan
İsim verme, evet. Hı hı.
müteahhit. O müteahhitin yaptığı pist iki kez yıkıldı.
Aynı müteahhite hiç daha kanun mevzuat çıkmadan adrese teslim ettiler.
Ha.
Vatandaş şimdi
Atlama kuleleri değil mi o Kürşat?
diyor ki nasıl diyor bu sağlıklı depreme dayanıklı konut yapacak?
Peki.
Buna bir de orada 300 bin zeytin ağacı var.
İşte ben onu okudum da.
300 bin zeytin ağacı var. Buradaki insanların çoğu yurt dışında çalışıyor. Gittiler emeklerini, alın terlerini getirip oraya evler yaptılar. Sağlam, hasarsız evlerin ve özel mülklerin olduğu yere TOKİ yapacağız diyorlar. Hemen üstündeki yer hazine arazisi. Hemen biraz yan tarafı orman. Neden o hazine arazisine değil de, neden o ormanın bulunduğu yere değil de milletin alın teriyle zorla yaptığı ev var, hasarsız evlerin bulunduğu, tarım arazilerinin bulunduğu, zeytinliklerin olduğu bu yerde TOKİ yapıyorsunuz.
Peki.
Neden?
Çok teşekkür ederim. İnsanlar geri dönmeleri, ben şimdi konuşuyorum onlara geri dönmelerini söylüyorum. Yani tersine göç yapmamız lazım. Fakat bunun için bir barınma meselesi.
Kesinlikle.
Okul, okul.
İstihdam, okul, yani sağlık.
Sağlık.
Bakın şöyle bir şey, ben bunu özellikle yani sözümü bir yere getirmeye çalışıyorum. İktidar önceden de yani bu deprem olmadan gerekli tedbirleri almadı. Deprem oldu, kurtarmadı. Şimdi de buranın bu insanları böyle bir ortamda yaşamaya mahkum ediyor. Bize destek olacağına, yani bu konuda destekler vereceğine köstek olan kararlar alıyorlar. Nasıl? Örneğin burada bütün hastaneler yıkıldı.
Evet.
İsmail Bey, bütün hastaneler. 600 sağlık çalışanımız, 63 doktorumuz can verdi. Buradan 50 doktor il dışına çıktı. 100'ü tayin istiyor. Bir o kadarı da yurt dışına gitmek için başvuruda bulundu. Yani 250 doktorumuz şu an eksik Hatay'da. Kaldı ki bu 3 ayda hastane yaptık, hastane yaptık dediler.
Bir saniyenizi alacağım.
Tamam. Demek istiyorum, cümlemi tamamlamak istiyorum İsmail Bey.
Evet.
Neden birinci derece bu devlet sorumlu? Yani iktidar sorumlu. Önce tedbirleri almadı, kurtaramadı. Sonra insanları kurtaramadı. Bir kere devletin bu insanların yaşam hakkını koruması lazım. Yaşam hakkı ihlalidir bu. Önceden tedbir almamak, olduktan sonra kurtaramamak ve bugün de bu yaşama mahkum bırakmak. Yaşam hakkı ihlalidir. Anayasal hakkı olan barınmaya ulaşamıyor insanlar. Anayasal hakkı olan sağlığa, beslenmeye ulaşamıyor. Sağlık dediniz, dedim 250 doktorumuz yok. Burada açılan yerlerde de alet, edevat, doktor eksiği var. Size bir şey söyleyeceğim. Defne Hastanesi açıldı.
Evet.
74 tane oraya şey oluşturdular. 74 kontenjan yarattılar. Gelin burada işte kadro oluşturdular. Gelin burada doktorluk yapın diye. 6 tane de pratisyen, kaç kişi başvurdu biliyor musunuz? Sıfır. Sıfır.
Dün bir öğretmen çift buralı.
Sıfır.
Eşi de işte yapı denetimde çalışıyor. Tayin istedim dedi. Yeni hak tanınmış ya, Balıkesir'e gittim dedi.
Evet. Evet.
Balıkesir'e gidiyorlardı şimdi. Tabii ama burada nasıl olacak? Herkesin tabii kendi çoluğu, çocuğu, kendi hayatı, yani geride bıraktıklarıyla da bir hayat kurması gerekiyor.
Doğru.
Fakat şartlar değerli izleyenler gerçekten bildiğiniz gibi değil. Yani çok ağır bir tabloyla karşı karşıya. Peki nasıl çıkacağız buradan Suzan Hanım?
Şimdi şöyle, bakın burada bir bari yani burada yaşayan insanlara hizmet vermiyor. Hızlı hizmet vermiyor diyelim. Köstebek gibi ilerliyor. Hala yıkımlar beklenen hızda, yani bu hafriyatların kaldırımları yapılıyor. Evet ama beklenen hızda değil. Söylediğim gibi bu şekilde giderse 5 yıl hafriyat kalkmayacak. Sağlık konusunda da söylediğiniz şartlar var. Okullar aynı konumda. Burada yani 211 civarında okulumuz orta hasarlı ve yıkık. Bunların yerine yenileri yapılmadı. Ayrıca okulları birleştirerek çözüm yapmaya çalışıyorlar. Ve birçok okul kamu kurumlarının kullanımında, işte depremzedeler var
Dün gördüm mesela bir okulumuz Hatay Emniyet Müdürlüğü'ne tahsis edilmiş.
gibi. Kamu kurumları kullanıyor.
Bir başka okulumuz Hatay Valiliği orada hizmet veriyor.
Evet. Gibi gibi yani ve şu 5 gün sonra, yani bugün birçok okul açıldı, 11'inde bütün okullar açılacak. Hala okul eğitimi hazır değil.